Merhaba arkadaşlar, 23 Kasım Çarşamba iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları ile sizlerleyim. Dünya Kupası'nda saat 16'da Almanya ile Japonya karşı karşıya geliyor. Grup 5 Round 1'de. Almanya'nın form durumuna baktığımızda ilk yarıyı 1-0 mağlup bitirdi. Macaristan karşılaşması 1-0 kazanmış. İlk yarısını 2-0 önde bitirdi. İtalya karşılaşmasını ise 5-2 kazanmıştı. İlk yarıları golsüz sonuçlanan Umman karşılaşmasını 1-0 kazanmış. İngiltere karşılaşmasından 3-3'lük beraberlikle ayrılmıştı. İlk yarıyı yine 1-1 beraberlikle tamamladı. Macaristan karşılaşmasından da yine 1-1'lik beraberlikle ayrılmıştı Almanya. Japonya'nın form durumuna baktığımızda ilk yarıları golsüz biten karşılaşmalarda Çin'le Ekvator'la 0-0 berabere kalmış. Güney Kore 3-0 kazanmıştı. İlk yarıyı 1-0 önde bitirdi. Amerika Birleşik Devletleri karşılaşmasını 2-0, ilk yarısını 4-0 önde bitirdi. Hong Kong karşılaşmasını ise 6-0 kazanmıştı Japonya. Saat 16'da Dünya Kupası'nda oynanacak olan Almanya-Japonya karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Saat 19'da Dünya Kupası'nda İspanya ile Costa Rica karşı karşıya geliyor. Grup 5 Round 1'de. İspanya'nın form durumuna baktığımızda ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Çekya karşılaşmasını 2-0 kazanmış. İlk yarısını 1-0 mağlubiyetle tamamladı. İsviçre karşılaşmasını 2-1 kaybetmişti. İlk yarısı golsüz biten Portekiz karşılaşmasından 1-0'lık galibiyetle ve ilk yarıyı 1-0 önde bitirdi. İsviçre karşılaşmasından da yine 1-0'lık galibiyetle ayrılmıştı İspanya. İlk yarıyı 1-1'lik beraberlikle tamamladı. Çekya karşılaşmasından ise 2-2'lik beraberlikle ayrılmıştı İspanya. Costa Rica'nın form durumuna baktığımızda ilk yarılarını 1-0 önde bitirdiği karşılaşmalarda Nijerya'yı 2-0, Yeni Zelanda'yı 1-0 yenmiş, Özbekistan'ı da 2-1 mağlup etmişti. İlk yarı 1-0 galibiyetle tamamladı. Martinik karşılaşmasını da yine 2-0'lık skorla kazanmıştı. İlk yarıyı beraberlikle tamamladı. Güney Kore karşılaşmasında ise 2-2'lik beraberlikle ayrılmıştı Costa Rica. Saat 19'da İspanya ile Costa Rica arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.